Dereceye çok aşinayız. Açı ölçerken sıklıkla radyan ölçüsü de kullanılır ve radyan ölçümü pi sayısına dayanır. Açı ölçümünde kullandığımız radyan yine oransal bir ölçüdür. üç yüz altmış dereceyi iki pi radyan olarak kabul ederiz. Aslında bunun yanına radyan olarak ölçü olduğunu belirtmek için radyan veya rad yazmak gerekir. Ama pratik kullanımda biz açılarla ilgili çalışmalar yaparken sadece iki pi de yazarız veya iki pi üzeri r olarak da ifade edilebilir. Açı ölçümünün oransal bir ölçü, çemberin bir yayının tüm çembere oranı ile ilgili bir ölçü olduğunu biliyoruz. Daha önce bahsettik. Yani bir açının ölçüsü çemberin yarıçapından bağımsızdır. Merkezimiz şurası olsun, burası yarıçap. Yarıçap uzunluğum R, Y üzerinde de R kadar gittiğimi varsaysam, yani şu yayın uzunluğu da R olsun. Burayla da birleştiriyorum. Tabii ki burası da R. O zaman şu alfa ile ilgili neler yapabiliriz? Çemberin çevresinin iki pi R olduğunu biliyoruz. Açı ölçümünün de çembere dayandığını da biliyoruz. Bunu detaylıca ilk dersimizde anlattık. Burada da bakın aynı merkezli küçük bir çember var. Şimdi buradaki alfanın bu çembere oranı açı ölçümü anlamında şuradaki R'nin büyük çembere oranına eşittir. Tüm çemberin ölçümüne de biz iki pi dedik. Yani alfa bölü iki pi eşittir. Açı uzunluğunun oranına da eşittir tabii ki. Yani R bölü iki pi R. iki pi'ler gitti. R'ler gitti ve alfayı radyan çalışıyoruz burada. Bir radyan olarak buluruz. Alfa bir radyandır. Demek ki herhangi bir çemberde bir radyanlık açı çemberin yarıçapı uzunluğundaki yayı görür. üç yüz altmış derece iki pi radyana karşılık geliyordu. yüz seksen derece pi radyan olur. Bunun yarısı doksan derece. Pi bölü iki radyan kırk beş derece, doksanın yarısının pi bölü ikinin de yarısı yani pi bölü dört. altmış derece yüz seksenin üçte biri yani pi'nin üçte biri pi bölü üç. otuz derecede altmışın yarısı pi bölü üçün yarısı pi bölü altı radyana karşılık gelir. D ile derece cinsinden verilen açıyı R ile radyan cinsinden verilen açıyı ifade edersek derece bölü yüz seksen, yüz seksenin karşılığı pi idi, radyan bölü pi'ye eşit. Dereceden radyana geçerken ne yapıyoruz? Dereceyi yerine koyuyoruz. Yani D yerine işte şu kadar derece diye yazıyoruz. R'yi yalnız bırakıyoruz. Yani pi'yi karşıya çarpı olarak atarsak R'yi D çarpı pi bölü yüz seksen olarak buluruz. Radyandan dereceye geçerken yine bu formülü kullanabiliriz ama bu durumda pi yerine yüz seksen derece yazarak daha pratik olarak da radyan cinsinden açıyı bulabiliriz. Tabii radyan cinsinden açıda pi varsa, eğer pi'li verilmemişse işte üç radyan beş radyan gibi ise o zaman da bu sefer R belli olduğu için yüz sekseni karşıya çarpı olarak atarız. D eşittir yüz seksen R'nin yanına gelir. yüz seksen çarpı R bölü pi olarak bulunur. Açılar derece cinsinden verilmiş. Bunları radyan cinsinden çevireceğiz. Formülümüz derece bölü yüz seksen eşit radyan bölü pi idi. D yerine yüz yirmi derece yazıyorum. Yani yüz yirmi bölü yüz seksen eşittir R bölü pi yazıyorum. Burada R'yi bulduğum zaman işlem tamam demektir. Sadeleştirebilirim. Sıfırlar gitti. on iki ve on sekizi altıya bölersem yukarıda iki, aşağıda üç kalır. Pi'yi de karşıya çarpı olarak atarsam R eşittir. Pi ikinin yanına geliyor. iki pi bölü üç radyan olarak bulunur. yüz elli derece radyan bölü pi sola aldım. Sağ taraf yüz elli bölü yüz seksen olacak. Formüldeki D yerine yüz elli yazıyorum. Sıfırları götürdüm. on beş ve on sekizi üç ile sadeleştirirsem burada beş, burada altı kalır. Pi'yi de karşıya çarpı olarak atarsam radyan eşittir beş pi bölü altı olarak bulabiliriz. İstersek şu sağ köşeye R de yazabiliriz. beş pi bölü altı radyan. Bundan sonraki yazımlarda açı ölçüsünden bahsediyorsam pi'li yazımlar, yani R olarak bulduklarımın yanında R veya radyan yazmayacağım. Bunu radyan cinsinden yazdığımı bilmelisiniz. yüz kırk beş derece yapıyorum. Burada da direkt bunu kullanayım. yüz kırk beş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. yüz kırk beş ve yüz sekseni beş ile sadeleştirebilirim. yüz kırk beşi beşe böldüm yirmi dokuz, yüz sekseni beşe böldüm otuz altı. Pi'yi de karşıya attım. yirmi dokuz pi bölü otuz altı. iki yüz yirmi beş dereceyi de direkt formülde yerine koyuyorum. D yerine iki yüz yirmi beş bölü yüz seksen radyan bölü pi'ye eşit. Yine beş ile sadeleştiriyorum. iki yüz yirmi beşi beşe böldüğümde kırk beş, yüz sekseni beşe böldüğümde otuz altı. Şimdi dokuz ile sadeleştirdim. kırk beşi dokuza böldüm beş, otuz altıyı dokuza böldüm dört. Pi'yi karşıya beşin yanına çarpı olarak atarsam beş pi bölü dört radyan.
Sırada iki yüz on derece var. iki yüz on bölü yüz seksen. Formülü yazdık. Sıfırları götürdük. yirmi bir ve on sekizi üç ile sadeleştirirsem yukarıda yedi, aşağıda altı. Demek ki pi'yi de karşıya çarpı olarak atarsam yedi pi bölü altı radyan. Son olarak da üç yüz on beş derece. Yine beş ile sadeleştiriyorum. üç yüz on beşi beşe böldüğümde altmış üç, otuz altı, tekrar üçe bölüyorum. yirmi bir, on iki, tekrar üçe bölüyorum. yedi, dört. O halde yedi pi bölü dört radyan. Radyan türünden derece türüne geçerken eğer pi varsa yerine yüz seksen derece yazabileceğimizi söyledik. Dolayısıyla üç pi bölü dörtte pi gördüğüm yere yüz seksen yazıyorum. yüz sekseni dörde bölüyorum. kırk beş. kırk beşi de üç ile çarparsam derece cinsinden yüz otuz beş derece. iki pi bölü dokuz, pi yerine yüz seksen derece yazıyorum. yüz sekseni dokuza böldüm. yirmi iki pi bölü dokuz derece cinsinden kırk derece. dört pi bölü beşe devam edelim. Pi yerine yüz seksen. yüz sekseni beşe böldüm. otuz altı. otuz altıyı dört ile çarptım. yüz kırk dört derece. Pi yerine yüz seksen yazdım. altıya böldüm. otuz. otuzda yediyi çarptım. iki yüz on derece. beş pi bölü on iki, pi yerine yüz seksen. yüz seksen ve on iki altı ile sadeleştiriyorum. Burada otuz, burada iki, otuz ikiye böldüm. on beş, on beşte beşi çarparsam yetmiş beş derece. iki radyan olarak verilmiş, pi yok. Pi olmadığı için yüz seksen yazamıyoruz. Burada formülü kullanmamız lazım. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi formülünü kullanacağız. R gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Direkt burada yazalım. iki bölü pi eşittir derece bölü yüz seksen. Burada amacımız D'yi yalnız bırakmak. yüz sekseni karşıya çarpı olarak atarsak yüz seksen ile ikiyi çarpıyoruz. üç yüz altmış bölü pi derece. Trigonometri birim çembere dayanır diyebiliriz. Tanımı birim çemberden geliyor. Dolayısıyla birim çember trigonometride çok önemli. Peki birim çember nedir? Birim çember merkezi tam koordinat sistemin orta noktası, yani orijin olan. Peki bunun koordinatları neydi? X eksenimiz sıfır, Y eksenimiz sıfırdı, tam şu merkez. Dolayısıyla merkezi sıfır sıfır noktası olan ve yarıçapı bir birim olan çemberdir. Şimdi yarıçapımız bir birim olduğu için bakın şurası bir birim. Dolayısıyla şu noktanın koordinatı bir. Bu tarafa gittiğimde yine bir birim gideceği için tam başlangıcın sol tarafı olduğundan eksi bir. Üst tarafta yine artı bir. Alt tarafta yine yarıçap bir olduğu için uzunluk bir ama aşağı yönde olduğu için eksi bir olacaktır. Birim çember üzerinde herhangi bir nokta X Y noktası ise bu çember X kare artı y kare eşittir bir denklemini sağlar. Yani bu x, y noktaları çember denklemini sağlar. Şurada eksi bir bölü iki işaretlemek istiyorum. Buradan çembere çıktığımızda bakın şuraya denk geliyor. Y eksenine indiğimizde de diyelim burası K olsun. Yani şu nokta apsisi eksi bir bölü iki, ordinatı K olan çember üzerindeki bir nokta. Dolayısıyla koordinatları eksi bir bölü ikiye K. Bu nokta birim çember üzerinde olduğundan birim çemberin denklemini sağlar. Yani bu denklemi kullanarak biz K'yı bulabiliriz. O zaman ne yapacağım? Denklemde x gördüğüm yere eksi bir bölü iki, y gördüğüm yere de K yazacağım. X gördüğüm yere eksi bir bölü iki yazdığımdan eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı y kare eşittir bir. Y karenin üç bölü dört olması lazım biri vermesi için. Peki y kare üç bölü dört ise y nedir? Karekök aldığımda hem eksi hem artı geliyordu. Kök alıyorum kök üç bölü kök alıyorum iki veya buna y bir diyelim. y iki de kök üç bölü iki. Yani bir artı değer buldum, bir de eksi değer buldum. Ama bizim aradığımız artı çünkü k yukarıda. O halde bizim aradığımız artı kök üç bölü iki. Diyebilirsiniz ki eksi kök üç bölü iki nereden çıktı? Apsisi eksi bir bölü iki olan bir nokta daha var. Bakın çemberden yukarı çıkıp ben bu noktayı elde ettim. Eğer çemberden aşağı inseydim o zaman da eksi k'ya ulaşacaktım. Yani k'nın ters işaretlisine. İşte bu noktada beni eksi kök üç bölü ikiye götürecekti. Ama soruda bu istendiği için şekil üzerinde ifade edilmiş. Cevabım kök üç bölü iki. Aradığımız k değeri bu. K virgül bir bölü iki noktası birim çember üzerinde ise K'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Bir önceki örnekte şekil üzerindeki bir noktayı bulmuştuk. Dolayısıyla negatifi değil pozitifi almıştık. Burada ise daha genel bir soru var. İki tane değer çıkacak. Bu iki değerin çarpımı isteniyor. Çemberimizin denklemi x kare artı y kare artı bir. X yerine k, y yerine bir bölü iki yazıyoruz. K'nın karesi artı bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eşittir bir. Buradan k'nın karesi üç bölü dört oluyor. K'nın değerleri ise k bir artılısı olsun kök üç bölü iki kök aldığımızda k iki ise eksi kök üç bölü iki. Bunların çarpımı istenmiş. Çarpımları artı ile eksiyi çarptığımız için eksi olacak. Kök üçlerin çarpımı üç bölü ikilerin çarpımı dört. Eksi üç bölü dört.
Birim çemberin denklemini yazdım ve soruya biraz yaklaştım. T'nin sadece pozitif değerini soruyor. X yerine kök üç bölü iki, Y yerine T yazıyorum. Kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dört. Y kare ile toplandığında biri vermesi için Y, Y kare bir bölü dört olmalı. Y pozitif değer istendiği için bir bölü iki. Tabii Y dediğimiz şey burada T, Y yerine T yazmalıydım ama fark etmez. T'nin pozitif değeri bir bölü iki. Söz konusu noktayı yazalım. Apsisi ordinatının üç katıymış. Ordinatına ben k dersem apsisi bunun üç katı üç k. Yani noktamız üç k'ya k noktası olmalı. Birim çember formülündeki x yerine üç k, y yerine k yazacağım. Denklemi yazdık. X yerine üç k yazdığımda üç k'nın karesi dokuz k'nın karesi, y yerine de k yazdığımda k'nın karesi, topladığımda on k'nın karesi eşittir bir. Demek ki k'nın karesi bir bölü on ise k bir buradan kök alıyorum. bir bölü kök on, k iki ise eksi bir bölü kök on. Tabi bizden noktaları istiyorlar. K'yı bir bölü kök on aldığımda ki k y'nin değeri apsis bunun üç katı olacağı için üç bölü kök on, k'yı eksi bir bölü kök on aldığımda apsisimiz üç katı eksi üç bölü kök on. Noktaları da isimlendirelim. A ve B noktaları olsun. A ve B noktaları apsisi ordinatın üç katı olan birim çember üzerindeki noktalar. Bu sefer ordinatı apsisin iki katı olacak. Apsise x dersek ille k vermek zorunda değiliz. Farklı harflere gerek yok. X ve y'yi kullanabiliriz. Ordinatı artık y demiyorum çünkü x'in iki katı olacak. iki x diyebilirim. Yani noktamızın formatı x'e iki x. Ordinat apsisin iki katı. X gördüğüm yere yine x, y gördüğüm yere iki x yazacağım formülde. X kare, y yerine iki x yazdığımda karesini alıyorum. dört x kare topladım. beş x kare eşittir bir. X kare bir bölü beş. Dolayısıyla x bir bölü kök beş veya eksi bir bölü kök beş. Eksi bir bölü kök beş aldığımda ordinat iki katı olacağı için iki bölü kök beş bu A noktası olsun. B noktamız apsisim eksi bir bölü kök beş, ordinat iki katı eksi iki bölü kök beş.
Birim çember üzerinde açıları pozitif x ekseninden başlayarak, yani buradan başlayarak başlangıç kenarını burası kabul ederek ifade etmeye veya ölçmeye çalışıyorduk. Şimdi buradan başladık. Bakın böyle gideceğiz. Bu alfa açısı gördüğü yayda burası aslında burada da bir çember oluşuyordu. Burası alfa ise burası da alfa oluyordu. Şimdi ben bu şekilde açıları ifade ettiğimde bakın mesela şuraya geldiğimi düşünelim. Yine pozitif x ekseninden başlayacağım. Yani şöyle bir açı çiziyorum. Buna da beta diyelim. Peki bir açıyı ne kadar büyük çizebilirim? Ben bakın şu bitiş kenarını en fazla yine buraya getirebilirim. Başlangıç kenarı yaparsam o zaman açım bakın buradan başlayacak. Şöyle buraya kadar gelecek. Yani üç yüz altmış derece olacak. Daha sonra biraz daha ilerlediğimde, yani şuraya geldiğimde aslında yine başa dönüyorum. Oluşan açı yine bu. Aslında bir tur attım. Biraz daha geldim. Ama yine bakın şu dar açıyı elde etmiş oldum. Yani üç yüz altmıştan sonra yine başa dönmüş oluyorum. O halde açılardan üç yüz altmış derece ve katlarını radyan olarak verilmişlerse iki pi ve katlarını atabiliriz. Sonuç olarak şu alfa açısını çizdim. Bakın sonra şöyle bir tur attım. üç yüz altmış derece tur attım. İlave olarak yine buraya kadar geldim. Yani üç yüz altmış artı alfayı çizdim. Aslında yine aynı açıyı elde etmiş oldum. O halde alfa ile üç yüz altmış artı alfa aynı açıyı belirtir. Demin de söylediğim gibi açılara üç yüz altmış derece ve katlarını, radyansa iki pi ve katlarını, çünkü iki pi üç yüz altmış derece tekabül ediyordu. Eklediğimde açının ölçüsü değişmez. İşte ben açıları bu üç yüz altmışları ekleyerek çıkararak pozitif ve üç yüz altmış dereceden küçük bir ölçüye getirirsem o açının esas ölçüsünü bulmuş olurum. Yani elimde bir A açısı var. Bunun içinde K tane üç yüz altmış olsun ve sıfırdan büyük bir de alfa var. İşte ben bu K'ları atıyorum. Alfayı elde ettiğimde alfa A'nın esas ölçüsü oluyor. Esas ölçüyü de şöyle E Ö diye gösteriyorum kısaca. O halde esas ölçü olan alfa üç yüz altmış olamaz. Çünkü üç yüz altmış ile sıfır birbirine eşit. üç yüz altmıştan küçük olmalı. sıfır da olabilir veya sıfırdan büyük olmalı. Veya radyan olarak düşünürsek üç yüz altmış yerine iki pi de gelebilir. iki pi'den küçük olmalı, sıfırdan büyük eşit olmalı. K açısı on bir pi radyan ölçüsünde bunun esas ölçüsü nedir? iki pi'leri atabileceğimizi söylemiştik. Mesela ben bundan on pi'yi atabilirim. Yani on pi'yi atmak demek beş tane iki pi atmak demek. Çünkü iki pi'den de küçük hale getirmem lazım. Bir tane iki pi atsam dokuz pi olur. Bakın buraya uymaz. iki pi'den küçük olmaz. Bir tane daha atsam yedi pi olur. Yani uygun sayıda iki pi'yi atmam lazım ki iki pi ile sıfır arasına gelsin. on pi'yi çıkardığımda K'nın esas ölçüsünün pi olduğunu görüyoruz.
üç bin altı yüz derecenin esas ölçüsü nedir? Derecelerde de üç yüz altmışları atabilirim. E zaten üç bin altı yüz, üç yüz altmışın on katı, yani üç bin altı yüzden üç bin altı yüzü attığımda geriye esas ölçü kalıyor. Yani üç bin altı yüz derecenin esas ölçüsü sıfır derece. dört yüz derecenin esas ölçüsü için üç yüz altmış derece çıkarıyorum. Esas ölçüsü kırk derece, eksi yüz derece için ise pozitif yapmam lazım. üç yüz altmış derece ekliyorum. iki yüz altmış derece. on bir pi'den iki pi'nin katlarını atabilirim. on pi'yi atabilirim. Esas ölçümüz pi. Eksi üç pi'ye de dört pi ekleyerek pozitif ve iki pi'den küçük hale getirebilirim. Esas ölçüm yine pi. Verilen derece türünden açı değerlerinin esas ölçülerini bulacağız. Eğer açı değerleri büyükse üç yüz altmışları tek tek çıkarmak yerine bölerek kaç tane üç yüz altmış olduğunu bulup öylece çıkarmak daha pratik olacaktır. bini üç yüz altmışa bölüyorum. iki kere var. iki kere üç yüz altmış. yedi yüz yirmi yapıyor. binden yedi yüz yirmi çıkartırsam esas ölçüyü buluyorum. Esas ölçüm iki yüz seksen derece. Aslında burada ne yapmış oldum? iki tane üç yüz altmışı binden çıkarmış oldum. iki bin dereceye bakalım. Kaç kere var? beş kere desek beş kere üç yüz altmış bin sekiz yüz. Ve esas ölçüm iki yüz derece. iki binde üç yüz altmışın kaç tane olduğunu doğru tahmin edemesek de sıkıntı yok. Mesela diyelim ki dört kere var diye düşündük. dört kere üç yüz altmış, iki ile çarptım yedi yüz yirmi, bir daha iki ile çarptım bin dört yüz kırk. Çıkardık. beş yüz altmış kaldı. Bir daha üç yüz altmış çıkartabiliriz. Çünkü esas ölçü değil. Büyük kaldı ve yine iki yüz sonucuna ulaşabiliriz. Yani büyük sayılarda tek seferde kaç kere olduğunu doğru göremeyebiliriz. Göremesek de işleme devam edebiliriz. Eksi üç bin derece. Burada mesela üç bin altı yüzü, yani üç yüz altmış derecenin on katını düşünürsek biz buna üç bin altı yüz eklersek hiç bölme falan yapmadan kolaylıkla altı yüz dereceye ulaşabiliriz. E bir üç yüz altmış daha çıkaralım esas ölçüyü elde etmek için. Demek ki esas ölçüm iki yüz kırk derece. Eksi beş binde de şöyle yapalım. Yine normal bölme yapıyoruz. üç yüz altmış kaç kere var? beş yüzde bir kere var. bir kere üç yüz altmış, üç yüz altmış.
Çıkardık yüz kırk, sıfırı indirdik bin dört yüz. üç yüz altmışı dört kere alsak bakın bin dört yüz kırk yapıyor. Bu hala eksi. Yani eksi beş bine ben bunları eklemiş oldum. Yani aslında on tane üç yüz altmış ekledim. beş binden üç bin altı yüz çıkarmış gibi oldum. Neyse orası önemli değil. Sonuçta bunu çıkardığımda eksi bin dört yüz kaldı ve bu hala eksi. Ben dört tane eklediğimde bakın bunu geçtim. bin dört yüz kırk yaptım ve direkt esas ölçüyü buldum. Çünkü bin dört yüz kırk eksi bin dört yüzün eksiliğini götürüyor. Esas ölçüm kırk derece. Şunu da göstermek istiyorum. Demin burayı kaydetmemişim. Ben bunu hiç eksiyle artıyla uğraşmak istemiyorsanız en başta kafanızı karıştırıyorsa direkt artı beş bin derece gibi alıp bunu üç yüz altmışa normal bölüyorum. İşte bir kere üç yüz altmış çıkardım, yüz kırk, sıfır indirdim, üç kere var bin seksen. En son üç yüz yirmiyi buldum. İşte eksiyi burada devreye katıyoruz. Ben bunun eksi beş bin derece olduğunu biliyorum. Normal pozitifmiş gibi böldüm. üç yüz yirmi buldum. Eksiyi burada devreye kattım. Bir üç yüz altmış daha ekleyerek yine esas ölçüyü kırk derece olarak bulabiliriz. Peki karşımıza radyan bir ölçü çıktığında esas ölçüyü nasıl bulacağız? Hemen aklınıza bunu dereceye çevirmek gelebilir ama bazen dereceye çevirdiğimizde çok büyük işlemler, çok büyük sayılarla işlemler gerekebilir ve soruda da bunu radyan olarak isteyebilir. Sonra tekrar dereceden radyana çevirmeniz gerekecek. Biz bunu radyan olarak da işleme alabiliriz. Yani radyan haliyle esas ölçüsünü yine radyan olarak bulabiliriz. İlk önce işin mantığıyla anlatıyorum. Klasik yöntem o. Birinci yol. yirmi bir pi bölü beş. yirmi birin içinde beşin katı yirmi var. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. yirmi pi bölü beş artı pi bölü beş. Zira bunları toplarsam yine yirmi bir pi bölü beş olur. yirmiyi beşe bölüyorum. Zaten bölünecek şekilde ayarladım. Bakın ne kaldı? dört pi. iki pi'nin katlarını atıyordum. Çünkü radyanda iki pi derecedeki üç yüz altmış dereceye eşit. E, dört pi ben direkt atabilirim. O zaman esas ölçüm ne oldu? Pi bölü beş olarak bulundu. Esas ölçüyü bulduktan sonra istersek pi'nin yerine yüz seksen yazıp bunu dereceye de çevirebiliriz. otuz altı derece olarak da işlemlere devam edebiliriz. Esas ölçüyü bulduktan sonra dereceye çevirmek kolay. Peki pratik yol nasıl oluyor? Pratik yolda da şöyle yapıyoruz. Paydaki pi'yi dikkate almıyorum. Şu yirmi biri alıyorum. yirmi biri alıyoruz. Paydanın iki katına bölüyoruz. Yani paydanın iki katı on, iki kere var yirmi ve kalan bir. Bu yirmi bir harici kalan pi bölü beşi de bu birin yanına ekliyoruz. bir pi bölü beş oluyor. Tabi burada bir kalmayabilirdi. Başka sayılar da kalabilirdi. Yani bu birin bir anlamı yok. Burada o halde esas ölçüm pi bölü beş.
otuz beş pi bölü üçte başlıyoruz. Pratik yolu kullanmak istiyorum. otuz beşi paydanın iki katı olan altıya bölüyorum. beş kere var. altı kere beş otuz. Kalan beş. Esas ölçüm bu beşin yanına pi'yi ekliyorum. Ve paydayı hiç değiştirmiyorum. üç demek ki esas ölçüm beş pi bölü üç. on yedi pi bölü iki. on yediyi alıyorum. Paydanın iki katı olan dörde bölüyorum. dört kere var. on altı. Kalan bir. Pi'yi alıyorum. bir pi bölü iki olacak. bir yazmıyorum. Esas ölçüm pi bölü iki. Eksi kırk bir pi bölü beş. Yine artı gibi hareket edip en son eksi olarak alıp iki pi ekleyebiliriz. kırk biri alıyorum. Paydanın iki katı olan ona bölüyorum. Kalanın bir olduğu açık. Payda değişmiyor. Yani bir pi bölü beş, pi bölü beş elde ettim. Bunun eksi olduğunu biliyorum. Eksiden kurtarmak için iki pi ekliyorum. Çünkü iki pi'yi istediğim kadar ekleyip çıkarabilirim. iki pi eksi pi bölü beş olarak da kullanabilirim. Çünkü bu gösterimde hangi bölgede olduğunu görmek de kolay. Ama payda eşitlemek de gerekebilir. beş kere iki pi on pi, pi çıkardık. Esas ölçüm dokuz pi bölü beş. Eksi yirmi üç pi bölü dört. Yine artı gibi hareket ediyorum. yirmi üçü aldım. Paydanın iki katı olan sekize böldüm. iki kere var. iki kere sekiz on altı. Kalan yedi. Yani yedi pi bölü dört buldum. Ama eksi buna iki pi ekleyerek esas ölçü yazabilirim. Payda eşitlersek dört kere iki pi sekiz pi, yedi pi çıkartırsak pi bölü dört. İlk önce sekiz yüz on derecenin esas ölçüsünü bulalım. üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmiyi çıkarabilirim. Demek ki sekiz yüz on derece doksan derece eşit. Şimdi bir birim çember çiziyorum. doksan derecelik açı, bakın burası, yani pozitif x ekseninden başlıyordu açımız. Buraya kadar gelmiş oldu. Belirlediğimiz yay da bu yay olacak. Görmüş olduğunuz gibi çemberin dörtte birine eşit. O halde bir bölü dört, bunu yüzde olarak ifade edersek yirmi beş bölü yüze eşit, yani yüzde yirmi beş. Bir önceki soruyla aynı ancak açı radyan olarak verilmiş. Yine esas ölçüyü bulalım. iki yüz dokuzu alıyorum. Paydanın iki katı olan kırka bölüyorum. beş kere var. iki yüz dokuz. Yani esas ölçümüz dokuz pi bölü yirmi. Aslında şu sol tarafta yaptığımızda da, yani bir önceki soruda şekil üzerinde dörtte birini gördük. Ama aslında yapılan şey doksan derecenin çemberin tamamı olan üç yüz altmışa oranıydı. Yani bir bölü dört buradan geliyor. Şimdi buraya döndüğümüzde Bu sefer radyan olarak görüyoruz. dokuz pi bölü yirmiyi çemberin tamamı olan iki pi'ye oranlamamız lazım. Yani yazacağımız ifade dokuz pi bölü yirmi bölü iki pi. Burada pi'ler gider. Şu iki de bakın şu yirminin yanına gelir. Oran dokuz bölü kırk. Yüzde kaç olduğunu bulmak için paydayı yüz yapmamız lazım. kırkın iki buçuk katını aldığımda payda yüz olacak. Yani kesri iki buçukla genişletiyorum. Payda yüz oldu. dokuzu iki buçukla çarpalım. Yani iki buçuk demek beş bölü iki demek. dokuzu beş bölü iki ile çarparsak kırk beş bölü iki yani yirmi iki buçuk buluruz. Demek ki yüzde yirmi iki buçuk.